Bugün gecenin üçünde ve çok sıkıntılı bir seed'e giriyoruz. Minecraft Herobrine Seed. Dünyada hiç önemli değil. Gece üç Herobrine yazdığımdan. Şimdi tohum kısmı çok önemli arkadaşlar. Baş harfi büyük olmak üzere Herobrine altı yüz altmış altı yapıştırıyorsunuz. Dünyaya giriyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Çok fazla korkuyorum. Çünkü sabah girdiğim gibi değil. Gece üçte girdiğiniz zaman sıkıntılı olaylar yaşadığınızda şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizlerin gece üçte bu seed'e girmenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Herobrine altı yüz altmış altı seed'indeyim ve arkamda yine köy var. Her zamanki gibi gündüz girdiğimde de bu köyü görüyoruz ve gece girdiğinde de. Fakat şöyle olaylar oluyor arkadaşlar. Gece girdiğinizde daha fazla atraksiyonlu olaylar yaşıyorsunuz. Aha! Tepegöz'ü bu seed'de de görüyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Tepegöz köyleri yemeye başladı. Şu an dakika bir gol bir Tepegöz köyleri yiyor. Normalde girdiğiniz seedlere Tepegöz asla çıkmaz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar Herobrine'in seed'ini ve Tepegöz'ü görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir olay daha var. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Birazdan, yani bu oyundan sonra bir deney yapacağız. Eğer Herobrine gerçek dünyayla bir ilişkisi varsa bunları da göreceksiniz. İnanılmaz heyecanlıyım şimdi. Ne yapalım bir dakika, Hero şu an Tepegöz peşimizde. Çok fena korkmaya başladım. Bir anda anlatıyordum yapacağımız deneyi ve bir anda arkamda Tepegöz'ü gördüm. Selamun aleyküm. <laughs> Beni kovalıyor şu an. Şimdi arkadaşlar şakayı bir kenara bırakalım da şu an ciddi mi ciddi, şaka maka. Gece üçte Herobrine'ın seed'ine girdim. Tavuk da beni kovalıyor. <laughs> Bana bakıyor böyle. Tavuk, tavuk ne yapıyorsun tavuk? Beni koru. Gerizekalı, beni korusana. Koskocaman Tepegöz geliyor, beni öldürmeye geliyor hem de. Bir dakika şuraya spawn point'imizi çekelim. Tepegöz buraya gelemez büyük ihtimalle. Ondan küçük bir oyun oynayacağım. Bakalım yiyecek mi? Ne kadar zeki Tepegöz. <laughs> Gerizekalı Tepegöz. Şimdi arkadaşlar şakayı gerçekten bir kenara bırakalım. Gece üçte Herobrine seed'ine giriyorum ve gerizekalı gibi görüyorum. Birazdan altıma sıçacağım, emin olun. Bu yüzden arkadaşlar videoyu çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Eğer gözümden bir takım olaylar kaçarsa yorumlarda sizler devreye gireceksiniz. Şimdi öncelikle bu seed'e girdiğiniz zaman köyde esrarengiz bir olayla karşılaşmıyorsunuz. Bir şey hariç. Tepegöz'ü gördünüz değil mi? Tepegöz hapur hapur köylüleri yiyor. Ve bu köyde bir tane bile, yani bir tane bile köylü kalmıyor. Olayın hikayesi aslında buradan başlıyor arkadaşlar. Minecraft'taki girdiğiniz Herobrine altı yüz altmış altı seed'den başlıyor. altı, altı ve altı. Şeytanın sayısı altı yüz altmış altı. Dikkat ettiniz mi? Niye biz Herobrine'in yanına altı yüz altmış altı yazdığımızı düşünüyorsunuz? Aslında Herobrine iyi bir varlık ve iyi bir virüs. Eğer siz Herobrine altı yüz altmış altı ya da nokta exe yazarsanız şeytani varlıkları görmeye başlarsınız Minecraft'ın seed'inde. Aynı zamanda eğer gece üçte bu seed'e girerseniz gerçek hayatınızda sıkıntılı olaylar yaşamaya başlarsınız. Bu yüzden oyundan sonra bir de deney yapacağım. Çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Domuza bakalım. Domuzların gözleri beyaz oluyor arkadaşlar. Bu tarz seed'lere girdiğiniz zaman. Domuzun gözlerinde beyazlık var mı? Yok.
Hayvanlara bakacağız özellikle. Bak bunu da yok. Hiçbir şekilde yok. Hayvanların gözlerine bakalım. Beyazlık görürsek yakınlarda bir yerlerde Herobrine ve Herobrine'in mahzenini bulacağız arkadaşlar. Tabi Herobrine'in mahzenini bulmak kolay değil. Gizli geçit var. Portaldan geçiyorsun böyle gizli geçitle karşılaşıyorsunuz. Gerçekten çok heyecanlı ve çok korkutucu bir şey. Koyun tek başına kalmış, ona da bakacağım. Normalde koyunlar bildiğiniz üzere sürüyle gezer. Ama burada görüyorsunuz ki koyun bir tane daha var bu arada. İki taneymiş. Ama yine de ben gözlerine bakacağım. Bakıyorum gözlerinde beyazlık yok. Ve biraz önce ot yedi. Bakıyorum hiçbirinde beyazlık yok. Hepsi de Cillop gibi normal bir koyun. Şimdi arkadaşlar burada aa aa lan ben bunu nasıl fark edemedim? Minecraft'ta bu kadar küçük tapınak olmaz. Doğruya doğru Minecraft'ta bu kadar küçük tapınak olmaz arkadaşlar. Ve bu tapınak farklı bir tapınak. O ne? Aa o ne lan? O Herobrine değil bu arada. Herobrine'in kalkan malkan çekemez Herobrine ama bakın tava basıyorum. Tava bastığımda bile çıkmıyor. Bak hiç kimseye paylaşmadım arkadaşlar dünyayı. Görüyorsunuz değil mi? Ama burada bana benzer bir varlık var. Şunu at abi. Şunu at. Açtım şuraya. Spawn point'i çekelim şuraya da. Abi tapınak. Yalnız bir dakika, tapınak küçük değil mi? Tapınak gibi bir şey var şu an Minecraft'ta Herobrine. Şununla göstereceğim sizlere. Bazı enteresan seedlere girdiğiniz zaman arkadaşlar bakın. Bu neyin kafası? Creeper'ın kafası. Anladınız mı? Siz bunu kırınca ne oluyor? Kum düşüyor. Kumlarla ne yapıyorsunuz? Barut da yapabiliyorsunuz. Onunla göstereceğim. Kumlardan barut, barut yapılmaz diyenler var. Onlara birazdan göstereceğim arkadaşlar. Tapınağın içinde ne çıktı görüyor musunuz arkadaşlar? Sıkıntılı değil mi? Aşağı inen bir yol var. Bu yol bayağı bir uzun. Daha sonra geleceğiz. Tavuk da beni takip ediyor. <laughs> Gerizekalı tavuk orada kaldı. Lan acıdım lan, acıdım. Gerçekten de acıdım. Gel. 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 Tamam, gelemiyorsan o zaman ben sana buğday attım, onu yersin. Tamam gerizekalı tavuk. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi şakayı bir kenara bırakalım. Bu ev ne? Bu ev ne abi? Bu ev ne abi? İçeride bir insan var. Ona çok merak ettim. Gerçekten gizemleriyle dolu bir oyun oynuyoruz şu an ve gizemleriyle dolu oyunun içerisinde gizemli bir seed'e girdik. Bu yüzden çok şanslısınız. Gece üçte bu seed'e girdik arkadaşlar. Şimdi öncelikle evi buradan girebiliyor. Hani o kadar duvar falan çekmiş ama evine buradan girilebiliyor. Gerizekalı artık içindeki her ne varlıksa. Ses geldi. Abi ses geldi. Videoyu iki üç saniye geri alın, sesi siz de duyacaksınız. Çok dikkatli dinleyin ama. Şuradan şuraya hoplayacağım. Abi bir dakika. Ya bana o zarar verirse? Bir şey diyeceğim, bu tuzak değildir değil mi? Böyle bakıyorum. Yok tuzak değil, bastık zaten. Yavaşça içeri girdim. Şuraya spawn point'imi çektim. Sandıkta müzik diski var. Ama buradan telif yiyebiliriz. Şunu atalım abi. Şöyle bakıyorum. Chest mest yok mu? Burada hiçbir şey yok. Aa, varilli kirpi balığı var. Ama ne yapacağım ben bu kirpi balığını? At abi, ses duyuyorum şu an.
Arkadaşlar bir ben mi duyuyorum? Videoyu iki yüz tane geri alın, sizler de duyacaksınız. Çok dikkatli dinleyin ama. <gasps> Baba! Kaçtı benden. Gördünüz mü, kaçıyor. Baba tipe bak. Abi bu ne? Yavaşça bakacağım. Çok korkuyorum çünkü. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Erkek bir şey. Bana bakıyorum şu an Alex. Bismillah. Bana saldıracak sandım ama bana saldırmadı arkadaşlar. Bakın. <gasps> Survivor. Ne alaka? Bana bir şeyler satıyor. Bu ne? Bu ne? Garip bir elmas. Ve gerçekten de çok tuhaf değil mi arkadaşlar? Sıkıntılı bir seed'e girdim bugün. Aa, sandığa bakmadım. Şu sandığa bakmadım. Vallahi buldum, billahi buldum. Bak Minecraft'ta normalde şunlar yok arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Herobrine'i çağırabilmek için spawner. Şunu şu şekilde koyalım. Bir dakika. Bunun dizilişi çok önemli. Bakın bunun dizilişi çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde izleyin ve nether taşı ben almamıştım elime. Niye nether taşı çıktı? Çok tuhaf. Bunun dizilişi arkadaşlar dediğim gibi çok önemli. Bu yüzden sakın bozmayın. Bu şekilde bakın. Bu şekilde yine şeyi dizeceğiz. Toprağı düz bir yere dizeceğiz. Çok dikkatli izleyin. Şimdi öncelikle burayı açtım abi. Güzel bir yeri seçmemiz gerekiyor. Şimdi bu herobrine spawner ama abi burada koyunlar çoğaldı. Koyunlar çoğaldı. Ah, köy o tarafta. Köyün ortasına koymak istiyorum ben. Köyün ortasına yapmak istiyorum. Tepegöz'le korksun. Bakalım Tepegöz'le herobrine savaşacak mı? Çok merak ettim şu an. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Evimiz yatak yok mu şurada? Burada yatak yok. Şu tarafta yatak var mı? Bakın burada da yatak yok. Şurada var yatak galiba. Bakıyorum. Burada da aa, yatak var aynen. Hatta şöyle yapalım. Şöyle hop. Lan. Hop aynen şu an başlangıç noktamı oraya ayarladım. Yani spawn point'i oraya ayarladık. Şimdi arkadaşlar ekmeğimizi hapur hapur yiyelim. Tamam mı? Güzel bir şekilde yedik ekmeğimizi. Kılıcımız da var. Ve taş baltamız da var. Aha tamam, elimize aldık. dört tane altın bloğunu o bize gösterdiği şekilde dizeceğiz. Şimdi ama nereye? Burası çok kalabalık ya. Şu tarafa dizelim. Ha, şurası çok iyi. Burası mükemmel. Şimdi benimle birlikte çok dikkatli izlemeni istiyorum. Şurayı da şöyle kıralım abi. Mükemmel. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Ne yapmıştık? Ha, şu şekilde bakın. bir. Bakıyorum tekrar. bir. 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 Bu şekilde koyuyorsunuz, tamam mı? Elimde bak nether taşı var. Tam ortasına koyacaksınız. Burası çok önemli. Nether taşının tam ortasına koyacaksınız. Koydum buraya. Tamam mı? Başka ne var? Lav kovası var. dört tane var hem de. Şunları dört tane koyacağız ama öncelikle arkadaşlar şuradan biraz toprak alalım. Lavlar kenara dökülmesin. dört tane bizim için yeterli. Hatta biraz daha alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Tamam. altı tane yeterli sanırsam. Yok yetmez lan. Şöyle koyacağız. Şöyle koyacağız.
Şöyle koyacağız. Benim yaptığım gibi aynısını sizler de yapın arkadaşlar. Şimdi şuradan da alacağız. Kaç tane? üç tane daha alalım herhalde. üç tane, dört tane alalım ya. dört tane alalım. Ne olur ne olmaz. Tamam, dört tane yeterli. Şimdi şunu şu şekilde, şunu da şu şekilde. Lavlar arkadaşlar bakın. Şu boşluklar var ya, kalan boşluklar. Oraya dökün, tamam mı? Birincisini, ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsüne döktüm. Şimdi çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Umarım yapabiliriz şu deneyi. Heh, bir de şu kızıltaş olayı vardı. Meşaleyi arkadaşlar, altın blokları var ya, onun üzerine yerleştirin. Tamam mı? Zaten lavın üstüne yerleştiremezsiniz. Elimde Altar of Herobrine şeyi var. Minecraft'ta sadece bu seed'e girince bunu bulabiliyorsunuz. Bunu da baştan belirttim. Şimdi bunu buraya koydum. Tamam mı? Elimde son kalan şey. Bu özel elmas arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Video iki üç saniye geri alın. İnek bir şey kustu. İneğin ağzından bir şey çıktı. Çok eminim. Yatağım bir abi, şu an heyecandan konuşamıyorum zaten fark ettiyseniz. İneğin ağzından bir şey çıktı. Gördünüz mü siz? Gerçekten çok tuhaf olaylar. Bismillah. <gasps> Lan, lan, lan bir dakika dur, dur, dur. Ne yiyor? İskelet yedi. Baba, bu ev nasıl yıkıldı? Bu ev nasıl yıkıldı? İskeletler oraya nasıl çıktı? Skeleton nasıl? Bak, örümceği anlarım. Örümcek tırmanabiliyor ama iskelet nasıl oraya çıktı? Gerçekten çok... Arkadaşlar arkamda arkamdan sesler gelmeye başladı. Bilmiyorum, hem oyundan hem garip garip şeyler oluyor lan. Neyse biz şunu bir oluşturalım. Şunu bir oluş... Abi ben mi yanlış görüyorum? Videoyu iki yüz saniye geri alın arkadaşlar. Bak oyundan bahsetmiyorum. Arkamdan bir ışık gibi bir şey geçti. Sizler gördünüz mü? Hmm, çok sıkıntılı bir seed'e girdik zaten gecenin üçünde. Hayır bismillah, hayır hayır, sakın sakın sakın. Sönmemiz gerek. Su nerede, su nerede? Abi ölmememiz gerek. Su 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 şuradaydı. Benimle birlikte çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Ama noobluğumuz tuttu bugün. Koyduk ve bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saklanalım, ağacın arkası çok güvenlidir. Ağacın arkasına saklandım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Herobrine'i görebiliyor musunuz? O ne? Tamam, sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız arkadan sesler gelmeye başladı ha. Tuhaf tuhaf sesler duyuyorum ben. Bilmiyorum, videoyu izlerken kendim göreceğim. Sizler de çok dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Şu inek bir şeyler kustu. İneğin yanına doğru gidiyorum şimdi. Bakıyorum inekte bir cacıklık macıklık yok. Tamam, sıkıntı değil.
O neydi? Yanlış mı gör... O ne? Bak. Baba. Yine var orada bir şeyler. O tarafa doğru gidiyorum. Çok dikkatli izleyin benimle birlikte. Şey tarafında, çöl tarafında. Abi nerede lan o? Yemin ederim gördüm lan. Gözümün önünde. Arkadaşlar bakın şu çöl var ya. Şurada bir şey dikilmişti. Yanlış mı gördüm lan? Kesinlikle bakın. Videoyu geri alın, kesinlikle bakın. Sizler de göreceksiniz. Abi yanlış görme ihtimal... Domuzun gözü beyaz sandım şimdi de. Abi gerçekten ben kendimi halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor anlamadım ama sıkıntılı olaylar yaşıyoruz. Oyunu zor al bak. Burada bir şey ölmüş. Zombi ölmüş kendi kendine. Abi kedi bir yere fokuslanmış bakıyor yalnız. Kedi şok olmuş. Bakıyor, orada bir şey gördü sanırım. Şunlara bakalım, ineklilerde de bir şey yok. Oyunu zor mod alalım bir de. Şu an, şu an zor modda. Bakalım ne olacak. Şu an gerçekten sıkıntılı olaylar olmaya başlıyor ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey... Gecenin üçünde oynayarak ben hata mı yapıyorum lan bu oyunu? Aha, Tepegöz orada. Tepegöz orada abi. Yanına doğru gidiyorum, yaklaşıyorum şu an. Çok dikkatli izleyin. Survivor vardı. Ona ne oldu acaba? Bir dakika, ne taraftaydı o? Şu taraf, buradan geldik, şu taraftaydı. Arkadaşlar bu taraftaydı. Bakalım o adama ne olmuş? Çok merak ediyorum şu an. Bu taraftaydı onun evi. Bakalım ne olmuş, çok merak ediyorum. Herobrine acaba orada mı? Aynen bak bu taraftaydı. Ah, hala orada galiba. Koyunlara bakalım. Koyunlarda hiçbir sıkıntılık yok. Hiçbir şey yok burada. Gö- gözlerine bakın arkadaşlar. Siz de gözlerine çok dikkatli bir şekilde bakın. Gözlerine şu an hiçbir sıkıntılık bir durum yok. Durum yok. Tamam, yedik şunu. Abi içeride bir şey var. İçeride mi o hala? Bakıyorum aynen. Hala içeride. Hiçbir şey olmamış gibi davranmıyor. Vallahi ben de anlamadım. Bak burada. Acaba onu öldürsem içine ne çıkacak çok merak ettim şu an. Vurdum. Çok sıkıntı abi, çok sıkıntı. Kaç kaç kaç. Kaç. Şimdi isterseniz Herobrine deneyini yapalım. Sizler de çok dikkatli izleyin. Bu arada şu uyarı yapmak istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle saat gece üç ve gece dört arasında bu deneyi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şu an saat gece üç buçuk arkadaşlar. Tam ortasında yapmaya karar verdim. Ve tekrar uyarımı yapıyorum. Korkuyorsanız bu deneyi kesinlikle denemeyin. Ben sizler için korkmadan bu deneyi gerçekleştiriyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bize lazım olan üç şey var. iki tane kalem arkadaşlar. Ve köşeli olmak zorunda. Bakın şunu tekrar uyarımı yapıyorum. Köşeli bir kalem olmak zorunda. Ve bir tane de kağıt. Parşömen, normal bir kağıt bu. Sizin defterinizin yaprağı da olabilir. Kesinlikle hiçbir önemi yok. Kağıt olması yeterli. Bir de saat önemli arkadaşlar. Saat gece üç ile dört arasında bunu yapmanız gerekiyor. Tekrardan uyarımı yaptıktan sonra başlayabiliriz. Şimdi öncelikle Charlie Charlie'de olduğu gibi çapraz şekilde Yes yes no no yazacaksınız ve ama Charlie Charlie'den bir fark var. Bunu birazdan şimdi sizlere göstereceğim. Yazınız pek önemli değil. Okunaklı olsun yeterli. Yes yes. Şu şekilde yazdım. No'lar da şu şekilde yazacağım hızlı bir şekilde. Sonra arkadaşlar şunu artı şeklinde bölüyorsunuz, tamam mı? Hizalaması çok önemli. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Bunu yapmazsanız kesinlikle olmaz. Şimdi arkadaşlar iki kısmı görüyorsunuz değil mi? Buraya hero yazıyorsunuz. Hero. Tamam mı? Ama bak kesinlikle bu kısma taşmayacak şekilde. Şimdi buraya da Brain yazıyorsunuz. Brain. Şimdi İngilizce'de hero kahraman demek, Brain da beyin demek. Gördüğünüz üzere ben yazdım. Şöyle gösteriyorum. Hero Brain yazdım ve taşı, taşımadan yazdım. Burası da çok önemli. Şimdi bunu yazdıktan sonra bu kalemin ucu buraya bakacak şekilde, yani kuzeye bakacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Önce alttaki kalem yerleşecek arkadaşlar. Yani bu şekilde dikey. Üstteki kalemde sonra köşeli bir şekilde yerleşecek arkadaşlar, tamam mı? Köşeli kalem olmak zorunda. Bunu da baştan belirttim. Daha sonra şu an yerleştirdim. Normal duruyor. Şimdi öncelikle bir test yapacağım. Üfleyeceğim ki e, rüzgar bunu döndürüyorsa anlarsınız. Şimdi üfleyeceğim. Olabildiğince güçlü bir şekilde üfleyeceğim. Gördüğünüz üzere üflüyorum üflüyorum. Kalem hiçbir şekilde oynamıyor. Tabii ki de oynamaması çok normal. Çünkü rüzgar alanı almıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İp falan da yok. Manyetik bir alan da yok. Yani mıknatıs falan da yok arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere hiçbir şey, hile, hurda, murda yok. Tamam mı? Deneyimizin gerçekleşmesi için dediğim gibi ilk kuralımız saat gece üç ile dört arasında olacak. Şu an saat üç kırk bir. Ben bunu hazırlayasıya kadar on bir dakika geçmiş. Şimdi hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Şu şekilde bak. Şu andan itibaren başladım. Çok dikkatli izleyin. Herobrine, Herobrine. Buradaysan bana bir işaret ver. Ya da kalemi yes'e götür. Gördüğünüz üzere bakın hala dönüyor. Ben konuşurken bile dönüyor. Yes'e gitti. Zaten No'ya gitse bile bir işaret vermiş olduğunu anlamışsınızdır. Herobrine demek ki burada ve bizimle konuşmak istiyor arkadaşlar. Şu an Yes'e gittiğine göre anladınız herhalde. Şimdi Herobrine'e soracağımız çok çok önemli sorular var. Dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Şimdi öncelikle ben yavaştan hissettim. Oyunu oynarken abi arkamda seslerin olduğunu hissettim. Ve gerçekten de bir ışık geçtiğini gördüm. Herobrine, Herobrine. Ben oyun oynarken, biraz önce oyun oynarken bu yanımdaki işaretleri sen mi verdin? Sen mi ses çıkardın?
Biraz oynadı. Bak bak bak, gördün değil mi? Yes'e gitti. Gördünüz değil mi? Yes'e gitti arkadaşlar. Yani bu her şey Herobrine altından çıkmış. Gördüğünüz üzere. Şimdi Herobrine'e bir soru daha soracağım. Bu çok önemli bir soru. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Çok heyecanlandım şu an. Çok fena korkuyorum abi ya. Of, sormasam mı? Neyse soracağız artık. Herobrine, Herobrine. Beni öldürmek istiyor musun? Eğer istiyorsan yes'e git. İstemiyorsan no'ya git. Abi kıpırdamadı. Kararsız mı acaba? Herobrine sana soruyorum. Gördüğünüz üzere no'ya gitti. Umarım no olur. Gerçekten şu an bir içim rahatladı. Şimdi arkadaşlar çok beklediğiniz bir soru daha soracağım. Kıyamet sorusu. Çünkü rüyalarımda görmeye başladım bu soruyu. Umarım yanlıştır. Yani böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Herobrine, Herobrine. İki sene içerisinde kıyametin kopacağı doğru mu? Doğruysa yes'e git. Yalansa no'ya git. Ar- Abi bismillahirrahmanirrahim. O kadar yes'e gitti ki kalem yerinden oynadı arkadaşlar.